Çocuğunuza akıllı saat almayı mı düşünüyorsunuz? Peki bu küçük cihazlar gerçekten güvenli mi? Yoksa farkında olmadan çocuğumuza yüksek radyasyona mı maruz bırakıyoruz? Bugün akıllı saat alırken çok zorlandığım bir konuyu konuşmak istiyorum. Sizin de bu saatler konusunda kafanız karışıksa doğru videodasınız. Gelin önce neden bu saatlere ihtiyaç duyuyoruz? Oradan başlayalım. Çocuklarımız dışarı çıkıyor, okula gidiyor, servise biniyor. Arkadaşlarıyla vakit geçiriyor. Biz de doğal olarak onlara her an ulaşmak istiyoruz. Konumunu görebileyim, acil durumda bana haber versin istiyoruz. İşte bu yüzden benim gibi birçok ebeveyn cep telefonu yerine akıllı saat tercih ediyor. Çünkü cep telefonlarının şarjı hem uzun süre dayanmıyor hem de çocuğun odağını, ilgisini bozabilecek birçok aplikasyonu da kontrolsüzce kullanmasına sebep oluyor. Ama araştırma aşamasında oldukça kafanızın karıştığını biliyorum. Bir sürü teknik terim, her marka benim ürünüm daha iyi vurgusu yapıyor. Ama hangisi, hangi saati tercih etmeliyim? Çoğumuzun atladığı ve bilmediği bir konuya geçmek istiyorum. SAR yani özgül soğurma oranı bir cihazın yaydığı elektromanyetik enerjinin vücut tarafından ne kadar emildiğini gösteren bir ölçü birimidir. Özellikle çocuklar için sürekli bilekte taşınan bir cihazdan yayılan bu enerji uzun vadede sağlık açısından önemli bir risk oluşturabilir. Belki de gerçekten sorgulamamız gereken şey hangi cihaz iyi değil, bu cihaz gerçekten gerekli mi sorusu olmalı.